Merhabalar. Bugün denemelerde sıkça çıkan bir soru tipi. Denemelerde olsun. Ondan sonra 2-3 yılda bir sınavlarda çıkıyor. Çıkmış soruları analiz ederseniz görebileceğiniz bir soru tipi. Genelde zaten deneme çözen kişiler, çok deneme çözen kişiler, yani mantığını anlaması bile yani artık çözümü ezberleyip yapıyorlar. Çünkü yani bu şekilde geliyor. Sadece rakamları değiştirip veriyorlar. Peki bu sorulardan neler yapabiliriz? Bunu size göstereceğim. Bugün bu sorulardan neler yapabiliriz? Şimdi ilk başta bir soruyu okuyalım. Soru bizden ne istiyor? Hemen bakıyorum. A, B ve C gerçek sayılar olmak üzere bir eğri vermiş. Diyor ki bu iki noktasında teğet. Teğet kelimesini gördüm. Teğet kelimesinde herkesin adına kolay olan da zaten budur. Yani 2 veriyorum, 2 çıkıyor. 2 veriyorum, dışarı 2 diye çıkıyor x yerine. Hemen verelim. 2 bölü x yerine 2 verdik. 2 artı b neymiş? 2'ymiş. Hop, ne buldum? 2 artı b'yi 1 buldum. Bak, birinci çıkan şeyimiz bu. Geldik hemen c'yi bulalım. C yerine de 2 yazalım. C eksi 8 2'den c'yi de ne bulduk? 10 bulduk. Evet, şimdi bizden ne istiyormuş? A artı B artı C. Şimdi biz bu A'yı nasıl bulacağız? Tabii ki de şöyle bir hayal edeceğim. Benim yaptığım bu. Şimdi c eksi 4x doğrusu burada. Ve bu eğrimizi çiziyoruz. Şöyle hayal olsun bu. Neredeymiş abi? 2'ye 2. Nerede etmiş? 2'ye 2. O zaman abi bu şekilde türev çalışanlar zaten ilk aklınıza gelenler ne? Eğrinin türevi doğrunun eğimi. Türevi eğimi. Türev neyi verir? Eğimi verir. O zaman ben eğrinin şu üstteki eğrinin türevini alalım. Türevi bana neyi verecek? Eğimi verecek. Peki eğim nasıl bulacağız? Eğim zaten kolay. Eğim bakın baş katsayısı neymiş? Eksi 4. Y eşittir mx artı n'den şeyin m olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Eksi 4. M'imiz eğimimiz şuraya yazalım. Eğimimiz eksi 4. Bunu biliyoruz. Şimdi gelelim bunun türevine. Bunun türevini kısa yolu. Direkt ilkinin türevini al. İlkinin türevini aldık 0. O zaman ikinciyi direkt yazmamıza gerek yok. Direkt eksi yapalım. İkincisinde ilkini direkt yaz. İkincinin türevini al. Bölü alttakinin karesi. Hemen x yerine 2'yi verelim. Artı b'nin karesi. Bak tanıdık bir şey geldi mi? Geldi. 2 artı b. Ne bulmuştuk? 1. 1. O zaman direkt yerine yazıyorum. Eksi 2a bölü 1. 1 yazmamıza gerek yok. Neymiş? Eğimimiz neydi? Eksi 4. Neyi bulduk? A'yı bulduk. A'mız neymiş? 2. Ne güzel bak. Her şey oturuyor. A'mız 2. C'miz 10. Kaldı B. Şimdi tek yapmamız gereken 2 artı B'de A'yı yerine yazmak. 2 çarpı 2 4. 4 artı B 1 olduğuna göre B'miz neymiş? Gördüğünüz gibi eksi 3.
Şimdi noktaları gördük. Eksi 3, 10 daha 7, 2 daha 9. 9, ah şurada. Cevabımız Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapatalım.